Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden temsilcimiz AKEDAŞ Kahramanmaraş İstiklalspor, ligin güçlü ekiplerinden Adanaspor'u kendi sahasında ağırladığı maçta tarihi bir farkla 6-0 mağlup etti. Bu çarpıcı sonuçla İstiklalspor hem moral depoladı hem de ligdeki iddiasını önemli ölçüde güçlendirdi. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Aktopark'ta oynanan karşılaşma futbol severlerin yoğun ilgisine sahne oldu. Maçın başından sonuna kadar sahada etkili ve üstün bir performans sergileyen İstiklalspor adeta gol olup yağdı. Gol sağanağı maçın ilk yarısında başladı. Burak Kavlak'ın 18. dakikadaki golüyle öne geçen İstiklalspor, 27. dakikada Kenan Faklı ile farkı 2'ye çıkardı. Ardından Kemal Rüzgar, 29. ve 30. dakikalarda üst üste attığı gollerle takımını 4-0 öne taşıdı. İlk yarının skorunu belirleyen gol ise 37. dakikada Suat Kaya'dan geldi. İkinci yarıda da hız kesmeyen İstiklalspor, 65. dakikada Burak Kavlak'ın bir kez daha fileleri havalandırmasıyla skoru 6-0'a taşıdı ve maç bu sonuçla tamamlandı. Taraftarların coşkulu desteği eşliğinde alınan bu farklı galibiyet, İstiklalspor camiasında büyük bir sevinç yarattı. Takım bu önemli galibiyetle birlikte lig sıralamasında iddialı konuma yükseldi.